Yok yok demiyorum ben. Demiyorum demiyorum. Yayınlarımı demiyorum.
Kim o? Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Ben mi geri çekileyim? Estağfurullah. Ben hiç geri çekilmem.
Evet hocam. Tamam mı?
Keskin sirke küpüne zarar.
Eser olmalıydı.
Üstü eser olduğu için çocuklar oldu zaten.
Oha.
Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan masal gibi gördüm.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.
Eğer Beşiktaş'ın Portekizli oyuncusu Rafa Silva'nın evine gidip yumurta
Kediler bazen küfür eder gibi bakıyor ya.
yerseniz, Rafa'dan yumurta yiyeceğinizi biliyor muydunuz?
Ediyordur belki.
Ne?
FIFA on beş PlayStation
Ne?
Oğlum kendi ediyordur belki.
Ediyordur canım.
Çok kısmışsın.
Yo, ellemedim ki.
dört için. Elimin altında bir tane var. Çok minik çizikleri var. Al.
Ne kadar abi?
Bedava.
Bedava.
Bedava. Sen önceden geliyorsun, ben hatırlıyorum. Bedava. Okey misin?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Emirates.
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 Correcto.
La oğlum Nadir püsküvüdümüş la bakın hele allı güllü la sen bir tane alayım hele oğlum. Ne diyor la?
Oğlum bura nere lan?
Piç bırak mı? Sensin piç oğlum vallahi böğrümü delerim odun muycu?
Bu güzel görüntüleri Türkiye'nin her yerinde görmek istiyoruz değerli izleyiciler. Rıdvan Dilmen, hoş geldiniz.
Böyle araba mı olur ya?
Sıla arabayı beş yıl kullansa bu olur.
Ha? Çok kötü.
İçinde avize var arabanın lan. Perde de var ama bir şey değil mi?
Oha.
Ya gerek var mı bu kadar peluşa ya? Yani mesela yatak gibi falan yapılır da.
Sana şimdi şöyle de bir durum var bu arada. Şimdi bu yanlış anlamadıysam Japonya, Çin vesaire o tarafta bir yerde Asya ülkesinde.
Hı hı.
Oralarda şey muhabbet oluyor ya, bu kapsül otellerde falan kalmak zorundalar işte, evleri vesaire olmuyor.
Hı.
Yani nüfus olarak çok kalabalık oldukları için evleri yok birçok kesimin. O yüzden muhtemelen bunu ev olarak kullanıyor.
Evde bu kadar peluşa gerek var mı?
Ya yumuşak oluyor, sıcak oluyor işte.
<laughs> İyi hadi.
Seviyordur yani, ne diyeyim.
Hadi yalandan öyle olsun.
Asyalı olunca toz konduramıyor.
Neyi? Asya... Oğlum Samet.
Oğlum Samet sır verme lan.
Sesini kapatıyorsun.
Efendim?
Sesini de elleyemiyorum. Bir dur. Bir daha konuş bakayım.
Ses. Çok mu fazla geldi sesim?
Tamam şimdi. Hayır, kısık geldi. Açamadım bir de hemen kapatıyor.
Ha, pardon.
Sevgilisi almış koymuş abla, sana ne? Ablacığım ne kızıyorsun? Kendi kendi fikrimi söyledim.
Oğlum modem bile var lan Sıla. Senin evden internet hızlıdır onun şimdi.
Hmm. Kesinlikle öyledir de.
Porno! Pornonuzu çekiyorum sizin.
Ama dediğim gibi burası ne diyorlar? Dat, date miydi lan? Dat, Date, he, date, date ne?
Date. Date. Date.
Date.
Date.
Çok tatlı. Oo, adam. Esnaf görün esnaf. Tatlılık neredesin lan abi? Ha,
Böyle videolara gülüyorum ya.
Formasyonel, daha formasyonel, daha doğru e, dizilim ve e,
Yazık ya.
Ama çok zevkli biliyor musun Sıla?
bence parselasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun
Ben de yapıyorum bizim bebeleri.
Pis.
oynayabilir Fenerbahçe. Bu penetrasyonu yapabilecek mevcutta oyuncu.
Çok kötüsünüz.
Sergen topun başına geldi. Tümer'e Tümer'e çekil dedi. Sergen geldi. Sergen vurdu. Gol oldu. Sergen attı. Arela attı.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam sushi ye, boğazda ne bileyim ne
Ya.
Panzehir. Bunu yer ölmez. Evet.
Mehmet Bey tam üç yıl boyunca duymuş olduğu bir ses, telefonda konuşmuş olduğu bir kişi
O ne lan?
Samet.
vardı ve kendisine
Samet ben bile anladım, sen nasıl anlamadın ya?
Oğlum Sıla bile anladı lan.
Lan oha Samet ya.
<laughs>
Ya ketçap mayonez hani.
bahsetmiş
Evet o pislik olmuş biraz ya.
olduğu hesaplara da gerçekten göndermiş olduğu düzenli aralıklarla paralar var. Bakın gerçekte ee, konuştuğu ve yazıştığı kim?
Hadi amına kuyusu Türk'ü bu ne? Ne yapıyorsun lan?
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin, çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Oğlum Sıla böyle de ünlü olabilirdi. <laughs> Bir de öyle düşünün.
Harbi ama böyle ünlü olsam var ya ağzıma sıçardınız. Var benim de salak salak videolarım var da.
Muhtemelen tek başına falan yayın yapardı.
He.
<laughs>
Ne dedi?
Muhtemelen tanışmazdık.
Bilmiyor.
Of, bu videoya çok gülüyorum ben ya. Çok gülüyorum. Yazık kıza.
Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
<laughs> Ya Allah'ım. Bunu var ya bütün kızlar yaşamıştır. Bu anı ben de yaşadım. Telefon arıyorsun böyle işte çok eskiden tabii yaşamıştım da. Arıyordum böyle mesela dönmek istemiyorsun aynı kanka dönmek istemiyor ya. Neyse baştan açacağım. Çok tatlı kız. Nasıl dönmezsin bu kıza ya?
Ne dedi? Dönmüyor. Ne dedi? Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
Aa tamamını koymamış. Gelin biz aramıza hoş geldin.
Sıfırdan yüze iki virgül dört saniye maşallah. Ve on iki motora sahip sekiz yüz kırk ipi.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Babamın Biz çay söylüyorduk buna bak.
Emre.
Alo, alo, iki çay diyorlar. İki çay.
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etmeye yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda e, güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
Abi ezan okundu, ben kalk.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurduk. Gitmiyorsun dedim, ne yapayım?
Tamam abi, tamam.
Bir kebap verir misin?
Oğlum Ya.
Biraz acele eder misin?
Hastalıktan olmadı mı?
Galiba.
Kaçlık lazımdı? Fark etmez.
Oğlum sesini sonda hala duymuyorum ben. Ne çok kötü bunu, buranın sesi.
Şey mi? Karıştırıcıdan buranın kısık falan gelmiş olabilir mi? Ha bir de şey yap Cano. Dur şeye bas. Alttaki çarka bas. Voice and videoda bak sağdaki ses seviyesini fulle.
Voice and video mu? Ha.
Output volümü fulle.
Tamam.
Aynen bak default output volümü fulle.
Tamam fullledim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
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 Tamam.
Tamam şimdi olmuştur muhtemelen. Ya biraz daha yükselmiş olması lazım.
Tamam. Devam ediyorum.
Bizde fark etmez diye bir sayı yok. Bu olsun. Bozuk yok.
Bu ne abi? Ohamiş.
Hazır ol. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Merhaba asker.
Merhaba abi.
<laughs> Nasıl asker?
İyi abi.
Tamam.
İyi abi.
Sağ ol.
Çok tatlı adam ya.
Ne geliyor?
Oh, look at that little rod now, boy.
Ne geliyor acaba?
Oh shit. Let's see what this boy looks like.
Çıkacak lan herhalde.
Camavinga.
Oha!
Valverde.
Oha!
Fede Valverde.
Hayatsın edemem kadere.
Sevdim bu benim meselem. İyi sen bile.
Sen benim elemanın anasını s**tin. Onların amına koyayım. Götün yiyorsa gel senin de amına koyayım. Harbiden çıldırdım. Daha bir şey demedim amına koyayım. Yani şimdi anlatırken bile deli oluyorum
Tam üstüne şu serer leyli. Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla komaya sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak. Bozuk bir tane andırım var, onu da sen bozacaksın iyice. Sen geri zekalı.
Iron Man sevgilisinden ayrılınca hangi şarkıyı söyler?
O aklıma birini getirdi.
Hangi şarkıyı? Demir attım yalnızlığa.
Sırf bir gün var ya, onun için eklenti indireceğim, göndereceğim, bin tane görecek.
Bir şey diyeyim mi? Çok zevk alıyorum o çıkartmayı gönderirken. Kızları da gönderiyorum sürekli.
on bin tane gelse telefon donar mı acaba?
Sakın öyle bir şey yapma.
Emektar iPhone bile kastı o zaman.
Özelden gönder. Benim telefon çözdü.
Türkiye. Düşündüğüm gibi gelmedi yani.
Oğlum bu şey değil miydi lan? Savaş belgeseli.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Temu da gerçekten ummadığınız şeyler gelebiliyor ya.
Ama gece ikide.
Niye yandı mı başın?
Anlarsın.
Arkadaşıma.
ikide. Tamam.
Ama arkadaşı da hıyar yollamışlar.
Kimin lan?
Arkadaşlar vatandaşlık görevimi yerine getirmek için dışarı çıktım.
Yazık ya.
Birazdan kar Yani bu bizim en büyük görevimiz.
Yarın bibi olur gibi.
Bana böyle depresif şarkılar önersenize gönderme.
Ne biçim şarkı la bunlar?
Allah Allah. Sesim. Aramıza hoş geldin.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya.
Verme, gaz verme. Oğlum ne alaka?
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya.
Verme, gaz verme. Yavaş, aramıza hoş geldin.
Gaz verme, gaz verme.
Zeyno kuaförüm yaptı. Mert Göçer'e. Ferdi Kadıoğlu.
Kimi şoklamışlar lan?
Ferdi.
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi çok karizmatik. İrfan yeni kutlu olsun.
Yazmadım seni daha. Sevmeye ayırdım tüm zamanımı. Yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Düşünmeye başlayınca seni ki bu bir önceki düşünmenin sonundan çok önce.
Azerbaycan Hava Yolları'nda kabin görevlisi olarak çalışan otuz üç yaşındaki Höküme Aliyeva'nın son uçuşuydu. Kabin memurluğunu bırakıp avukatlık yapacaktı. Korkunç uçak faciasında hayatını kaybeden otuz sekiz kişiden biri de her şey iyi olacak sözleriyle hafızalara kazınan Höküme oldu. Kazadan yaralı kurtulan Azerbaycanlı Sübhonkul Rahimov, kabin memuru Aliyeva'nın o durumda bile görevini canı gönülden yerine getirdiğini anlattı.
Helal olsun ona. Güçlü durmaya çalışıyordu. O durumda bile nasıl davranılması gerektiği konusunda talimat veriyordu.
Çok geçmiş olsun.
Görevini canı gönülden yerine getirdi.
Alper evimize hoş geldin.
Aliyeva'nın son ana kadar soğukkanlı şekilde süreci yönetmesi, acil durum prosedürünü dikkatle uygulaması ve her şey iyi olacak sözleriyle düşen uçakta herkesi sakinleştirmeye çalışması cesaret, mücadele ve kahramanlığın sembolü oldu.
Bunca yıl sen yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi dökül gözümden, su gibi yaşa, kar gibi yağ, dağ gibi kaç ben.
Evet Zeynep. Ya arkadaşlar e, geçen cumartesi günü işte üç tane